Merhaba arkadaşlar. Elif'in Düşleri kanalındasınız. Bugün babamla körebe oynayacağız. Aslında biz ufak ufak başlamıştık. Sıra babamdaydı. Şimdi babama bağlanıyoruz. Şimdi ben kaçış!
Evet. Başladık mı?
Evet. Arkadaşlar sakın bir şey demeyin babama.
Sen sesini çıkardıkça ben duyuyorum seni.
<laughs> Videoda arkadaşlar da şu. <laughs> Anne!
<laughs> Yakaladım. Yakaladım. Bu sefer yakaladım.
Sıra bende arkadaşlar ve devam ediyoruz. Hadi baba. Sıra bende. Arkadaşlar gözlüklü oldum bildiğiniz için ben gözümü çıkarıyorum. Babam gözümü çıkarmıyor. Değil mi baba? Çıkarmıyorsun sen.
Evet. Ben çıkarmadan idare edebiliyorum da senin gözün acır bağlayınca diye.
Doğru.
Bekle dur ya. Hemen başlamak yok. Başla.
Arkadaşlar şahitsiniz. Nerede? Babam.
Karşındayım.
Ne demek karşıda ya? Neredesin? Allah'ım çıldıracağım. Nerede bu adam? Anam kocam da yok. Kocam ben galiba. Nereye koydum?
Buradayım burada. <laughs> Sen yakalayacağım diye uğraşmıyorsun ki ya.
Uğraşıyorum.
Nasıl uğraşıyorsun?
Arkadaşlar nerede bu babam? Ne oluyor ya?
<laughs> Oh!
Ne oluyor? Neredesin? Arkadaşlar tuttum mu elinden? <laughs> Neredeyim?
Sen yakalayacağım diye şey yapmıyorsun hiç.
Oh mis. <laughs> Ay.
Kalk ara.
Neredesin? Arkadaşım sen neredesin? Çıldıracağım. Küçücük ev.
Buradayım.
Ay! Arkadaşlar ne oluyor?
Buradayım.
Ay!
<laughs> Ya niye açtın? <laughs>
Arkadaşlar benim şebekliklerimi gördüyseniz ben normalde de böyle bir insanım. Onu da diyeyim. Arkadaşlar ben ne yaptım? Gerçekten o zaman gözüm kapalıydı ya. Ben de şunu salak gibi çıkarmıyorum. Allah Allah.
Keşke o kelimeyi söylemeseydin.
Çıkacağım bak. Tamam.
Hoş bir kelime değil. Düzgün konuşalım değil mi?
Hı hı.
Küçük arkadaşlarım da izleyebilir çünkü YouTube'da. Başladı.
<laughs>
Yakalayamıyorum ki. Yağ gibi değil ya. Nerede?
Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar.
Elif dışarı çıkmışsın.
Ama baba şey diyorum.